Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Evet, artık otomatik vites denemenin vakti gelmişti. C S A D V'nin de otomatik vites çıkmasıyla beraber ülkemizde daha önce satışa sunulan düz G S diye tabir ettiğimiz B M W G S bin üç yüzleri birini de ben satın aldım. Teşekkür ediyorum öncelikle Aras kardeşime. Aras'a da özellikle Eylül ayında teslim edilmesini de rica etmiştim. Çünkü büyük bir tura gidiyoruz buradan. Zeki abiler İran'a doğru yola çıktılar. Bugün Van'dalar. Devamında İran'a girecekler. Biz de birkaç gün içinde İran'a doğru yola çıkacağız. Tahran'da onlarla buluşacağız. Onun öncesinde yeni motorumuzu alalım. Onunla beraber gidelim istiyorduk. Hayırlı olsun bana diyelim şimdiden. Aras'cığım, otomatik vitesi nasıl kullanacağım abi? <laughs> Yani en, en büyük sorun burada. Hani N C'den deneyimliyim ve çok da memnundum N C aldığım zaman.
Evet.
Eşime almıştım. Fakat işte fren performansını benim kullanışıma göre yeterli bulmadığım için normalde standart biri kullanabiliyor zaten.
Hı hı.
Ben biraz daha performanslı kullandığım için bana yeterli gelmemişti ön freni. O yüzden sattım N C'yi.
Hı hı.
Ondan beri hala o otomatik vites şanzımanın gerçekten çok keyifli bir şey olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
Ve bunu satın alma nedenlerimden biri de gerçekten artık o debriyaj hamallığından bizi kurtaracak olması.
Hissiyatı, evet. Öncelikle tabii bir şey düzelteceğim. Motosikletimiz aslında otomatik vitesli değil.
Normal vites ama debriyaj destekli diyoruz.
Evet, yani üzerinde de yazan tabii Automated Shift Assistant diye geçiyor. Yani otomatikleştirilmiş bir vites asistanı bu.
Süper.
Diğer markalardaki gibi çift kavramalı bir debriyaj sistemi yok aracın üzerinde. Normal mevcut şanzımanın üzerinde bizim yerimize robotize bir şekilde debriyajı çekiyor. Onun haricinde normal manuel şanzımandan hiçbir farkı yok yapısının. Haliyle bu da hem ekstra ağırlığa gerek kalmıyor. Ortalama otomatik vitesli motosikletler yaklaşık on dört on beş kiloluk bir ek ağırlık sunuyor araca. Bu motorda mark, evet yani iki kiloluk bir değişim var bin üç yüz G S'in manuel ile asalı versiyonu arasında.
Hafiflik sunuyor. Çok kısa bir dipnot geçeyim. Niye geçtim? Bildiğiniz üzere biz içerik üretiyoruz ve özellikle her motoru da deneyimlemeyi çok istiyorum. Günümüzün ilerleyen günlerin en popüler konusu da bu olacak.
Evet.
Ee, otomatikleştirilmiş şanzıman diyelim diye tanımlayalım. Yamaha da bildiğiniz üzere Y A M T ile geçti. İşte K T M'den de bekliyoruz. B M W'ninkini de deneyimleyelim ve sizlere doğru bilgileri verelim istedim. Ha, yarın öbür gün bunu satıp K T M alır mıyım bin iki yüz doksan Super Adventure'e? Seve seve veya Afrika Twin'e de geçebilirim. Hiç belli olmaz. Önemli olan benim neyi merak ettiğim ve sizlere neyi aktarmak istediğimle alakalı. Açalım mı?
Açalım.
Ve bana anlat nasıl kullanacağım. <laughs> Çünkü farklı. No, yani kullanım şekli farklı ve öğrenmem lazım.
Farklı tabii ki. Ee, hissiyat da farklı. Bir de tabii ki yani o vites değişimini manuel moddayken örnek veriyorum. Gidondan yapmıyorsun yani farklı markalardaki gibi. Vites pegi yine halihazırda ayağımızın altında olduğu yerde gerek duruyor orada. Yani otomatik modda bile giderken bir sollama yapacağız veya bir ara hızlanmaya ihtiyacımız var. Ayağını küçülterek zaten o anda bastığın anda aynı manuel vitesli motorla ivmelenmeni hissediyor olacaksın.
Bu güzel bir avantaj.
Evet. Yani istediğin anda manuel gibi kullanmaya devam edeceksin motorunu zaten. Sadece yoğun şehir trafiğinde kullanan sürücüler için çok büyük kolaylık. Yani devamlı debriyajla oynama derdi kalmıyor. Onun haricinde geri kalan açık yol veya dağ yolu veya uzun yol sürüşlerinde zaten ihtiyacımız olan o manuel performansını yine alabiliyoruz. Vites pegi olduğu yerde duruyor.
İyi alışkanlığımız <laughs> vites peki zaten.
Bence evet. Yani oyunun kuralları değişecek.
Doğru yerde tutmuşlar.
Biz de çok heyecanlıyız. Yani bütün herkes bu motoru bekliyordu.
Kaçıncı motor Türkiye'de otomatik vites olarak teslim ettiniz?
Ee, genel Türkiye şeyini bilmiyorum. Rakamını da bu, buradan e, çıkacak olan üçüncü araç.
Bor Borusan İstinye diyelim. İyi o zaman, güzel.
Evet. İlk trofi tabii. İlk mavi.
İlk, ilk trofi.
İlk mavi, evet.
Daha önce Tramontana ve Triple Black.
Bir siyah bir yeşilimiz vardı, evet.
Ay, hadi bakalım. O zaman hayırlı olsun diyelim. Açalım şu örtüyü.
Hep beraber. üç, iki, bir.
Beraber. Hop. Ben bu rengini daha çok beğeniyorum. Yani yeşil ve siyaha oranla hani böyle daha bir estetik duruyor.
Evet. Kesinlikle.
Neler yaptık aldıktan sonra? Alırken neler yaptık aslında? Bir arka çanta aldık.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Yeni nesil Vario çanta.
Ee, evet ve birçok özelliği var.
Ee,
Nedir? İşte otomatik olarak kilitlenebiliyor.
evet, merkezi kilit. Yani
Merkezi kilit var. Elektrikle bağlı olduğu için şurada küçük bir soketi var. O soketten çanta bağlanıyor. Ç-
güç alıyor oradan. Aydınlatması var otomatik ve bir U S B şarj soketimiz mevcut orada halihazırda.
Müthiş.
Yani seyahat esnasında kameraların bataryalarını vesaireyi oradan rahatlıkla şarj edebilirsin.
En önemlisi bence bu söylediklerimizin arasında abi otomatik kilitti.
Evet.
Çünkü biz sürekli anahtarı çıkart, aç, bir şey unuttum, ay tekrar anahtarı çıkart, aç falan.
Evet.
Bunlardan kurtarıyor olmak müthiş bir şey.
Evet.
Ayrıca da anahtarla açılabildiğini biliyorum.
Ayrıca kilitlenebiliyor, açılabiliyor ama motosikletin doğrudan menüsüne bırakmışlar onu.
Evet.
Menüde şöyle bir seçenek var. Otomatik kilitleyi aç veya kapat şeklinde bir seçenek var.
Hı.
O unutkanlığı yaşıyorsak zaten kontağı kapattığımız anda otomatik olarak çantada kendisini kilitliyor.
Süper.
Yani açık bıraktım, kapalı bıraktım gibi bir şey yok. Bir de en sevdiğim şey yeni Vario çantada kapağın amortisörlü olması. Çok büyük kolaylık olmuş.
Onu da gördüm, evet, yukarıya doğru açılıyor amortisörle.
Evet, evet, evet.
Ben anahtarı arkada unutanlardan biriyim. Yani bir, bir kere öyle oldu gerçekten, hani gidiyorum anahtar uyarısı verdi.
Evet.
Aman Allah'ım nasıl yani? Kesin arkada unuttum dedim. Yani takılıydı, unutmuşum, düşmüş. Aradım kaç lira diye, aman Allah'ım deyip bütün yolları tekrar araştırıp anahtarı bulmuştuk. Yani bunlar olabiliyor. Anahtar değişmiş bu arada. Daha yakışıklı bir anahtar gelmiş.
Evet, yeni nesil anahtar var. O anahtarın da hikayesi güzel.
Daha bayağı şık.
Bundan sonra gelecek olan yeni motorların çoğunda bu anahtar olacak. Şu an halihazırda yeni R on iki doksan, R on iki ailesinde ve C sıfır ikide bu anahtar mevcut.
Hmm.
Güzelliği şu, anahtarı koyduktan sonra mesela eve geldiniz, anahtarla koydunuz sofaya bir şeye, masanın üzerine. Bir dakika sonra anahtar kendisini kapatıyor, uyku konumuna geçiyor. Bu da neyi önlüyor? Biraz da Avrupa'da yaygın olan bir hırsızlık türü var, yani müstakil evlerde yaşayanlarda.
Hmm.
Dışarıdan laptopla anahtarı tetikleyerek motora veya araca sinyal gönderiyorlar. Çünkü eski tip anahtarlar, B M W'nin de eski tip anahtarları sürekli sinyal açık gönderiyor.
Anladım.
Ee, onu kopyalayarak aracı çalabiliyorlardı. Ee, B M W bunun önüne bu yeni anahtarla geçti. Ee, bir dakika sonra anahtar uyku moduna geçiyor ve dışarıdan o hırsızların elinde bulduğu, bulundurduğu o Hacker yazılımıyla hani o sinyali tetikleterek kopyalatan sinyali bundan alamıyorlar.
Çok iyi. Çok iyi. Aras, arka selede bazı iyileştirmeler varmış abi. Nedir?
Evet, sürücü için e, kalça desteğini artçı selesinden kullanabiliyoruz. Şu hareketle seleyi kaldırarak arkada veya kendimize çekerek önde kullanabiliyoruz seleyi. İki farklı pozisyonu var. E, sele zaten artık arkadan kilitleniyor.
Hmm.
Anahtarla çevirerek seleyi kaldırıyoruz. Bunu tabii tek elimle yapamadım.
<laughs>
<laughs> Buradan mı çekiyordum?
Evet, kalktı abi, evet.
Evet. Ve daha sonra da sürücü selesini çıkartabiliyoruz bu şekilde. Isıtma kablolarına dikkat etmemiz gerekiyor. Önce sürücü selemi takıyorum.
Ön Tamam.
Takıldığından emin oluyorum. Daha sonra da
Ve bu hareket inanılmaz iyiymiş ya.
evet, biraz daha geniş veya şeysek şöyle seleyi daha uzun bir şekilde kullanabiliyoruz.
Evet.
Yine selenin altındaki bir mandalla buradaki sertliği değiştirebiliyorum.
Yani şuradaki sertliğin sertleştirme ya da yumuşatma özelliği de mevcut.
Evet. Yumuşatmayı yapabiliyoruz.
İlginç özellikler. Tabi bunlar işte elektrik bağlantıları yan çantaların. Yan çantalar da otomatik olarak kilitleniyor. Aynı arka çantada olduğu gibi. Böyle sırt dayamamız da mevcut.
Evet.
Ben çantanın şeklini, yeni var ya çantaları çok beğendim bu arada. Acayip havalı duruyor. Şimdi biraz bu taraftan konuşalım.
Evet. Burada bir boşluk var.
Mert gel, sen de gel.
<laughs>
<laughs> Sen gel bu açıdan, evet o açıdan da görünelim ama biz buradan da detay koyalım videoya diye söylüyorum. Şuradan sen de çekersen sevinirim. Burada bir tuş eklenmiş.
Evet. Eski sis farı tuşuydu orada.
Sis farı tuşunun olduğu yere, aynen öyle.
Evet. Artık orada drive ve manuel olarak iki seçeneğin yer aldığı bir şanzıman seçeneği var. Aktarım seçeneği ya da adını nasıl söylersek. Artık debriyaj hidroliğimiz yok. Debriyaj manetimiz de yok. Burada bir temizlik var.
Boş yani.
<laughs> Alışması zor olacak, evet.
<laughs> Evet, yani ben ben de çok bayağıdır debriyajlı motosiklet kullanıyorum.
Alışması zor olacak.
Debriyaj kolu var. Şimdi ilk defa yok. Mesela bazen işte debriyajı çekip böyle hafif yavaşladığımız yerlerde, ikinci viteste falan kullandığımız yerlerdeki motorun tepkisini çok merak ediyorum.
Hı hı.
En önemli şeylerden biri bu.
Hı hı hı. Yani düşük devir istediğimiz anda zaten, yani hani o iki atalım şeyde onu zaten ayağımızla o anda zaten hani manuele geçirerek, manuel geçirerek daha doğrusu o hissiyatı zaten gene yakalayabiliriz.
Evet. Ayakla da yapabiliyoruz.
Yani illa hani motorun atmasını beklemek yerine veya hani birde sürekli gitmek yerine o zaten her saniye yapabileceğimiz bir şey.
Ekranı açıp birazcık bize ah, sağdan açılıyor tuştan.
Evet, yeni açma tuşumuz artık burada.
Mert sen gel burada hep dur ve kaydet oğlum.
O da artık buradan gitti.
Evet, ortada start tuşumuz yok. Sağa almışlar.
Evet.
Tüm motosikletin kilitlemesi de yine aynı tuştan oluyor anladığım kadarıyla.
Yine aynı şekilde ve yine gidon tam kapalıyken uzun bastığımızda sola çevrili yine gidonu aynı şekilde kilitleyebiliyoruz.
Kilitliyor.
Aynen.
Sürüş modları tuşları aynı yerde duruyor. Sürüş modu tuşumuz. Yine kill switch burada. Sol tarafta farklılık olarak yeni bir şey var. Burada bir çoklu seçenek tuşumuz var.
Ne işe yarıyor abi?
Bu buraya buradaki ok tuşunu görüyoruz yukarı aşağıya.
Evet.
Buraya da yeni bir tuş geldi. Eskiden orada amortisör ve A B S tuşu vardı hatırlarsanız. Buradaki tuşun fonksiyonunu atayabileceğimiz menüyü görüyoruz buradan.
Hmm.
Bastığımız zaman ekranda bir çoklu devirmeli tuş atama yeri diyor. Burada mesafe ayarı var. Isıtmalarımız var. Hem elcik hem sele ısıtması. Bunu bu arada farklı bir moddayken örnek veriyorum. Bu tuşu ön cama atadık.
Tamam, indirip kaldırıyor.
Ama yanında söylüyor. Isıtmalar şimdi sürekli ihtiyacımız olan bir şey olduğu için onu basılı tutarak, hold yazıyor burada.
Evet.
Bu tuşa basılı tutarak o anda zaten elcik ısı-, yok, direkt önümüze elcik ısıtma menüsü geliyor zaten.
Atama yapabiliyoruz. Ha, vay.
Onun haricinde seçmek istediğimiz, yani buraya atamak istediğimiz fonksiyona geliyoruz. Ön cam dedik. Sağ tarafa bastık ve şu an ön camda. Aşağıda da ibareyi gördük zaten ve yukarı ve aşağıya istediğimiz kadar indirebiliyoruz.
Harika.
Yine traction'ı, evet, sönümleme ayarımız var ve sürüş yüksekliği.
Sönümleme ayarı da var. Traction var.
Bu bin üç yüzde gelen en popüler özellik zaten. Herkesin en çok sorduğu soru.
Onu biraz anlatır mısın? Nasıl bir özellik?
İniyor mu kalkıyor mu trafikte? <laughs> Şimdi evet, bu ön preload ayarını, yani motosikletin amortisörlerin ön yükleme ayarını iki farklı modda kullanabiliyoruz.
<laughs>
Birincisi otomatik mod. Yani motor park halindeyken seksen iki santim sele yüksekliğine sahip. Motor çalıştıktan sonra üzerindeki yüke bağlı olarak bir kişi, iki kişi, çantalar dolu veya boş, bunu tartarak yükselip alçalabiliyor. Aynı şekilde çok doldurduk, çok yükseldi. Bu sefer ayaklarımız yere değmiyor, örnek veriyorum. elli kilometre hızın altına indiği anda otomatik olarak zaten son limit alçaklığına geliyor motor. seksen iki santime geliyor. Aynı şekilde yüksek süratteyken de panik fren yaptığımızda tepkime süresi yaklaşık iki saniyeye yakın, süper düşük bir süre. Anında, yani sizin yüz kilometre hızla panik fren yaptığınız, hani ayağımı yere koyabilir miyim? Zaten siz durana kadar o çoktan alçalmış oluyor araç.
Boşa nasıl alıyoruz abi? Onu bir anlatırsan çok sevinirim. Sürdük, durduk. Boşa almak istedim mesela.
Sürdük, durduk. Ee, evet, kontağı kapattık kill switch'ten. Motorda ekranda P yazısı çıkacak, park yazısı.
Tamam.
Ama koyduğumuz yerden memnun değiliz. Yani ileri geri çekeceğiz motosiklete.
Hafif hareket ettireceğim.
Hareket ettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Fren manetine uzun basıp vites pegini aşağı bir kez basmamız deminki duyduğumuz ses gelecek ve motoru boşa alacak. Az önce duyduğumuz ses zaten boş sesiydi.
Tamam.
O bzzz diye gelen ses.
Normal trafikte durduğumuzda parka alıyor anladığım kadarıyla.
Yok, normal trafikte durduğumuzda zaten drive'da, yani birinci viteste ve motor viteste duruyor.
Ya da birde mi duruyor?
Eğer eğimdeyseniz geri kaydırabilir. Yani aynı sanki normal debriyajlı bir motor gibi düşünün. Yavaşladık, durduk, frene dokunmuyoruz. Elimiz debriyajı çektiğimizi düşünelim. Durduk. Bırakırsak geriye kayar ama zaten iki bin on beşten on altıdan beri standart gelen bir biliyorsunuz Hill Start Pro Hill Holder'ımız var.
Hill holder var.
Onu otomatik moda alırsanız eğer, iki modu vardı. Bir manuel, biz istersek devreye giriyor.
Evet.
Bir de otomatik modu. Onu otomatik moda getirirseniz yokuş kalkış destek sistemini, o zaman zaten yani bayağı Otomobile dönmüş oluyor yani. Siz yokuşa eğime geldiğinizde otomatik olarak zaten fren devreye girecek.
Otomatik devreye giriyor.
Ha, kaydırmak istediniz motoru geriye. Önünüzde bir şey var, geri geri geliyor mesela. Zaten bir kere frene dokunduğunuz anda hill start devre dışı kalıyor ve aracı geri kaydırabilirsiniz.
Aynen. Tamam, çok güzel. Drive ve manuel mod arasında geçiş yaptığım zaman, diyelim ki ben manuel modda kullanmak istiyorum.
Evet.
O zaman sadece ayaktan vites tık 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 yükseltip alçaltabiliyorum.
Hı hı. Evet. Aynı şekilde, aynı şekilde artı ve eksi yapıyoruz yani.
O katır kutur vites geçişlerimiz yok herhalde.
O ses de yok. İstersen bir ayağını vitese dokun. Hiçbir şanzıman şeyi hissedecek misin? Şu an biri parka aldın.
Etmiyorum. Park aldı.
Şu an parka aldı.
Şimdi mesela yukarı baktığımda yapmıyor.
Şimdi bak boşa alacağız.
Evet. Tamam.
Ben frene basıyorum. Sen aşağı bir kere bas.
Tamam.
Basılı tut.
Tamam. Okey, anladım şimdi.
Sadece bu.
Gayet kolaymış. Çünkü <laughs> izlediğim videolarda ya boşa nasıl alınıyor falan diyordu insanlar.
Evet.
Şimdi ben de öğrenmiş oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ne aldık motora ekstra olarak? İşte sis farı aldık e, ve arka çantayı aldık.
Sis farımız geldi. Evet.
Şimdi işte bazı kişiselleştirmeler yapacağım ilerleyen dakikalarda. Onlarla beraber artık sürüşe, uzun yola hazır bir hale gelecek diye ümit ediyorum.
Hı hı. Sis farı için de tuşumuz yok artık. Yine ona da aynı eski araç ayarları menüsünden sürüş modu ön seçimi zaten bir hatırlıyorsun. Yani sürüş modlarını buradan ekleyip çıkartabiliyorduk.
Hı hı. Evet, evet, evet. Biliyorum, biliyorum.
Şu an fabrika ayarlarında Eco Rain Road var ve Enduro seçili.
Abi, hemen Eco'yu kaldırıp Dynamic'i aktif edebilirsin <laughs> sana zahmet.
Dynamic. <laughs> Hepimizin en sevdiği mod.
Abi, evet. Road kalabilir de Dynamic lütfen.
Evet.
Teşekkür ederim. Hazır elindeymişken.
Burada kontak kapalıyken kilitle, şu an açık konumda.
Tamam.
R D C'miz burada. Vites yeni şeyde vites değiştirme ışığımız var yukarıda.
Vites değiştirme ışığı.
Yani S P R'da senelerdir olan bir şey vardı.
Ha.
Shift light. Onu buraya da koydular. Onun hangi devirde yanmaya başlayacağını isteyebilirsin.
Mümkünse sekiz. Evet, iyidir. sekiz.
yedi bin beş yüz, sekiz bin.
E, iyi, sekiz bin iyi abi. Çok güzel. Ben yüksek devirli sürüyorum.
Evet. Asiste geldiğimizde artık çok fazla yeni şeyimiz var burada. Bayağı oyuncak var.
Fark ettim.
Bunları tek tek anlatacağız daha sonra. Şurada da gösterge aydınlık ayarını arttırabiliyoruz hatırlarsan.
Tamam. Aydınlatmanın içinde mi acaba?
Ha ha ha, aynen, ben nereye girdim onu arıyorum.
Hı. Sis farı.
Evet. Gündüz farı, ilave far şu an seçili.
İlave far sürekli. Ha.
Şimdi o şöyle devreye giriyor. Kontağı çalıştırıyoruz. Selektöre bastığımızda zaten bir kere selektör attığımız zaman zaten onlar gündüz farıyla beraber yanmaya başlıyorlar.
Ha, süper.
Aynen. Çünkü artık gündüz farı tuşunun olduğu yerde de o çoklu devirme tuşunun seçim tuşu var.
Hmm.
O da orada. Tabii yeni motorda neler var?
Diye.
Asiste bunları görüyoruz.
Otomatik hız kontrol sistemi dediğimiz adaptif cruise kontrolümüz var.
Evet. Cruise kontrolümüz var. Adaptif cruise kontrol var. Radar mevcut araçta.
Önden çarpışma uyarısı veriyor.
Evet ve adaptif radar olduğu için, yani adaptif cruise kontrol olduğu için maksimum hızımız yüz altmışa kadar çıkabiliyoruz şeyde, cruise kontrolde. Yani eski eski araçta biraz daha Yani radarsız cruise kontrolde biraz daha yüksek hızlar sabitlenebiliyordu.
Öyle zaten. Yüksek yapıyor. Evet.
E, bunda çarpışma önleyicinin belli bir tepkime süresi olduğu için onu maksimum yüz altmışta sınırlamışlar ki risk yaratmasın şeklinde sürücü ki yüz altmışta gayet otoyol süratinin üzeri yani.
Tamam. Gayet normal. Evet, evet.
İlk seçenekte zaten süspansiyon ayarlarımız var. Burada farklı sertlik ve yumuşaklık ayarları seçebiliyoruz. Bu çok güzel bir yenilik. Yani dinamik modda bütün fabrika ayarları sıfır geliyor zaten farkındaysan.
Tamam.
Di-, di-, dinamik modu da sertleştirebiliyoruz.
Artırıp azaltabiliriz.
Artı iki veya dinam-, hepsini eksi iki yaparak yumuşatabiliyoruz da.
Yumuşaltabiliyoruz. Tamam.
Ben mesela kendi mod-, motorumda Dynamic'i artı ikide kullanıyorum en sert modda.
Artı iki de kullanıyorsun.
Ama evet, yani bir tık daha sertleşiyor motor ama mesela Road'da, yani Road'un kendisi zaten konforlu ama eksi ikiye getirdiğinizde daha da o yani Cadillac gibi yaylanma hissiyatını veriyor.
Viraj kabiliyeti daha güçleniyor. Evet. Vay.
Yani eski, eski bin iki yüz elliden daha da evet biraz daha, e, yumuşak hale geliyor.
Enduro'daki gibi yani.
O sönümleme konfigürasyonu çok güzel. Burada fren mesafesi ve mesafe kontrolünü seçebiliyoruz cruise kontrolde.
İyi bir şeymiş bu.
Konforlu veya dinamik şekilde. Yani o yapacağı freni konforlu veya dinamik şekilde bırakabiliyoruz.
Anladım.
Yine çarpışma uyarısı, bunları kapatabiliyoruz.
Mesafesinin orta. Hı hı.
Fren desteğini isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz.
Açıp
Uyarı dürtüsü de yine aynı şekilde.
önde bir şey var, dikkat et diye.
Evet, bunun da tamamen kapatılabiliyor veya erken, orta, geç şeklinde seçenekleri mevcut.
Orta çalışır. Çok güzel.
Şerit destek uyarımız sürekli açık.
Bu
Aynalardaki kör noktamız. Arkada radarımız çalışıyor.
şerit destek uyarısı nereden veriyor acaba?
Arka şeyden, arka radardan.
Yo yo, hani nereden hissediyorsun?
Buradan.
Işıklardan mı? Hmm.
Şurada üçgeni görüyoruz.
Aynı zamanda işte kör nokta uyarı sistemi de ışıklardan aynı şekilde veriliyor.
Evet. Bağlantılardan yine interkomunu ve telefonunu bağlayacaksın.
Tamam.
Gösterge ayarlarımıza bakmıştık.
Onları biliyorum zaten.
Sistem ayarlarımızı biliyoruz.
Burada öğrenmediğim bir şey yok.
Evet, yeni oyuncaklar asistin içerisinde.
Evet.
Ve bir de tabii yine biz senelerdir X R'da kullandığımız, şimdi G S kullanıcılarının da merakla istediği sport ekran var.
Çok güzel.
<laughs>
Efendim hoş gelmiş. <laughs> bunu, bunu seviyoruz. Güzel olmuş. Çok iyi, çok iyi. Rain demiş ben de. Ha. Gaz tepkisi bile kendini belli ediyor yani modda. Çantamızı bir öğrenelim. Nasıl açılıyor abi? Şu düğmeden mi açıyoruz çantayı?
Evet.
Bastık. Hmm. Işığı da var, aydınlatması da var.
Burada bir musluğumuz var. Eski Vario çantalar tek bir ayara sahipti. Ya tamamen alçak ya tamamen yukarıda kullanabiliyorduk. Şimdi içeriye koyacağımız yükün durumuna göre istediğimiz yüksekliğe getirebiliyoruz. Musluğu yukarı kaldırıyoruz. Tamamen sağa çevirerek en aşağı pozisyona getiriyoruz.
Hmm.
Veya çok az bir şey koyacağız. Ufak bir spor çantası koyacağız. Çok dibe getirmeden bu şekilde de konumlayabiliyoruz.
Bu şekilde konumlayabiliriz. Sonra bastırıyoruz galiba bunu.
Sonra bastırıyoruz ve kapatıyoruz.
Okey.
Şeyi de duyalım.
Şahane.
Kontağı kapattım. Heh.
Kitledi.
Gidonu kilitlediğimde geliyor.
Kitleniyormuş.
Evet.
Okey, anlaşıldı. Anlamadığımız bir şey kalmadı. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, yani eski kullanıcı için zaten bu anlatım kolay oluyor.
Evet. Her şeyi gayet bildiğimiz şekilde.
Ee, evet, lastik basınç ayarlarımız vesaire. Rodaja bekliyoruz. bin kilometre süreniz var.
Tamam. En kısa zamanda gelirim. Rodajdan sonra zaten tura çıkacağız. Allah kısmet ederse.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence her şey yolunda.
Güle güle kullanın.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel seyahat olsun.
Bakalım otomatik vitesli motosiklet B M W tarafında nasıl olmuş? İzlenimlerimi zaten aktaracağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.